Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ablam ablam bana karakterler söyleyecek. Ben de onları seçerek kazanmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi Melike neyi seçeyim?
Um, Leon.
Tamam, Leon'da hangi mod? Hangi mod?
Hangi mod? Knockout.
Knockout. Tamam. iki versus iki seçtim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kim versus kim? B ve Bonnie. Tamam, yeneriz inşallah. <clears throat> Şimdi ilk bir tane kılıf, kılıf atacağım. Hangimiz doğruyuz lan? Boys. Geber lan, geber. Geber. Aa, tek kaldım, ne yapacağım şimdi? Şimdi geberin. Geber. Geber. Ya gebermiyor ya. Bu Colt yüzünden geberdim ya. Maradona. Senin yüzünden geberdik. Anne. Lan lan lan. Ya atladı. Yok, bir taşla iki kuş yaptı. Neyse, yenemedim. Kazanamadım. Neyse, kazanamadım.
Evet. Şimdi ben senden Nani'yi seçmeni istiyorum.
Ya ben senin ne hangi mod?
Um, savaş topu.
Tamam, savaş.
Oradaydı.
Ha, savaş topu olmasın. Tek hesaplaşmasın mı?
Hayır.
He. Ya.
Benim istediğim olacak.
Savaş topu tamam. Kaç neyse bunu da ben seçmiyorum. Seçiyorum. Seçtim. <laughs> Fazla seçtim. Tüm kabağım düşmesin diye. Ha, şimdi bunlar kazandık. Hmm, İnşallah ama. Şimdi Nani gel şuradan ateş et şuna. Hoppala, ateş et. Lan lan geberme. Lan. Yo. Bunlara da geberilmez. Ya geberttim geberttim. Geberin geberin geber geberttiler. Heh. Ne yapacağımı biliyorum.
Ha, geberdi. Şimdi. İyi geber. Geberdim. Oo, kazandık. Kazanıyoruz. Lan, lan. Geberdi. Geber sen de geber. Yes. En azından bunlar geberdi. Keşke kupam seçseydim. Kupam kazandı. Kupa kazanırdım. Neyse. Yine turbom doldu ama bir tane ışınlanma şeyim kaldı. Onu da güzel yere kullanmam lazım dedim, öldüm. Bunu da geberttim. Kesin zombi değilim. Al, al topu lan. Gol at hadi. At. Attı. Kazandık. Şimdi ne seçeyim Melike? Melike. Şimdi ne seçeyim? Ne seçeyim şimdi?
Hmm. Colt.
Colt. Hangi mod?
Çift hesaplaşma.
Yes. Başlıyoruz. Şimdi şu ortadaki yükleri alalım. Miko ölme ya, öldü ya. Şimdi kesin ikinci veya üçüncü olacağız. Ya Bonnie geber. Geberdi. Şimdi hangisini kessem? Bakalım neredeler? Rosas neredesin? Ortada birisi var mı? Edgar yoktur inşallah.
Şunları kes. Şunları şey yapak. Bir tane daha yük. Onu daha tam aldım mı? Şu bir şu yükü de alak. Bekle. Şunu geberteyim. Şunu da geberteyim. Şunu şöyle alayım. Aldım. Belki kazandım. Şimdi ne yapayım? Ne seçeyim? Görevim de tamamlandı.
Bakıyorum. Göster. Ya da Gale seç.
Ha. Gel. Hangi mod?
Tek hesaplaş.
Tamam. İyi, iyi ki bunu seçtim çünkü görevim vardı. Dedim. Bakayım var mıymış? İnşallah vardır. Var. Kazanmam lazım. İkinci veya üçüncü oldum. Veya birinci olmam lazım. İnşallah efsane bir karakter çıkmaz. Ve lan çift hesaplaşma yapmışım. Melike çift hesaplaşma yapmışım.
Tamam, çift diyecektim de. <laughs> Yalan. <laughs>
Tamam o zaman.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya.
Müzik açıyoruz.
Geber geber. Gebermedi. O zaman siz gidin. Gitmeyin, ölün. Yani şu rüzgar gebertek. Ananı. Geber geber. Gebersene eşek. Lan. Git lan. Git. Heh. Kaç yükümüz oldu? Altı yükümüz oldu arkadaşlar. Şimdi şu gene gebertek. Gelsene lan. He, gördü beni. Tamam, kazanacağız inşallah. <clears throat> Yüzde yüz kazandık. Yuva yine yine kazandım. Görevim de tamamlandı belki. Şimdi ne yapayım? Belki şuradan da şeyimi alayım. Yok gelmez. Yo. Aa, Melike baksana. Baksana. Baksana Melike. Farklı. Ne seçeyim şimdi?
Hmm.
De şuradan göstereyim karakter.
Bu sefer sana seçme izni veriyorum.
Tamam. Ye hu.
Joker yani. Joker'in bitiyor ama söyleyeyim seçersen.
Tamam, sen söyle, ondan sonra kullanacağım.
Sprout.
Sprout. Sprout bu mu? Ay Sprout dedi.
Ay Sprout diyorum. Şurada.
Sprout'ta ne olsun?
Tek hesaplaşma.
Tek hesap. Mıçtım ya. Evet. Keşke savaş top deseydim.
İnşallah oynamıyorsundur dedim. Geberttim bile. Şu iki yükü almamışlardır. Bir yük varmış neyse. Ama bir tane yükü bu almış neyse. Geber. Geber lan. Gebermedi. Neyse ben şunu alayım. Şu yükü alayım. Şimdi hedefim bunu gebertmek. Şurada değil değil değil. Şu. Şuradan geber. Geber. Nerede lan bu? Orada. Gelsene lütfen Bibi. Bibi lütfen gel. Ha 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 ha. Lan buradan geldi. Geber. Geberdim. Yüzde yüz geberdim. Lan gebermiyor lan. Yuh. Ah geberdim. Neyse en azından ikinci oldum. Şimdi ne yaz ya seçeyim? Peki şimdi ne seçeyim?
Spike.
Spike. Hangi mod? Hangi mod?
Bakayım modlara. Basket savaşı.
En sevmediğim mod seçtim.
Gidelim.
Ama yine de geberttik. Bizim takım bunlara tek atar. Ama inşallah. Belki de gebertirler. Ama yine de biz kazandık çünkü bizde Spike'la Frank var. Spike demiştim. Ya Frank çok kötü.
En iyi şarkıyı açtım bu sefer.
Ya bu mu şarkı?
Yok yok. Bakıyorum.
Lan. Belki neden bunu seçtirdin? Sen al lan topu. Lan hiç kimse almazsa ne yapacağım?
Geber. Sen de bir şey bir becerebildin. Hadi. Adın ne lan?
Açtım.
Alperen'miş. Ha, şu an oynadığım em, oyunun şeyi adı. Ay pu ay puanı diyorum. Ne seçeyim? Evet, hangi mod?
Artı.
Ay. Melike ya. Geber lan, geber. Ana geberme. Lan Sprout geldi ya. Bak şimdi. Bana karışmayacaksınız. İhuhaha. Şimdi gelin lan. Anne. Geberdim ya. Geber. Geber lan. Yok. Yapma. Ha. Melike ya, bu sefer güzel mod seç. Ne kere seçeyim şimdi? Ne seçeyim?
Fang. Ödül avı.
Arkadaşlar iki dakika şimdi geliyorum.
Hayırdır lan?
Ne yapalım? Arkadaşlar geldim. Lan oynasana.
Yakupali var artık burada.
Ya ne diyorsun? Burada şarkı var sen ne? Lan canım çok az. Canım çok az. Anne. Lan lan lan. Ya vurma ya. Ne vuruyorsun lan? Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Lan vurma diyorsun, hala vuruyorsun. Gebersene. Lan ne vuruyorsun lan? Bana mı vuruyorsun? Şu Bella. Lan bomba. Neyse ben gebermedim. Sen geberemedin. En azından bir Bella'yı gebertemedim. Hadi on altı ne ara oldular? Neyse on beş olduk biz de, tamam. Lan onu bizim takımdan sandım. Kim izliyor lan beni? Geber tamam geber. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Kazandık. Şimdi ne seçeyim? Şimdi ne seçeyim? Şimdi ne seçeyim?
Bakayım.
Kazandım.
Hmm.
Ne?
Melodi.
Ne? Ya bari bunu güzel seç.
Savaş. Taka. Tepe tepe. Hep.
Evet. Ya ben seni konuştum. Şimdi mi çıktım? <gasps> Ya yapma. Yapma. Ya yapma. Ya gerçekten benim bu sefer. Ya. Korkak velet. Arkadaşlar bu bebe, o yüzden ona şey yaptım.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ne seçim şimdi? Babiş. Babiş.
Kaybettim.
Kaybettik senin yüzünden. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Charlie.
Tek hesaplaşma olsun bari.
Ee, basket şaka şaka. Soygun.
Soy ya ben Edgar'da soygun yapsaydım ya. Neyse en azından. Neyse ne yapayım? <laughs> Oha çok ha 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 ha. En azından kaybettik. Lan geber. Geber. Gebermedi. Neyse ben geber. Kasaya gidemedik ya. Şu Dynamike yüzünden kasaya gidemiyorum. Neyse en azından şu kasalarına kasalarına gidiyor. Ben de buradan buna sataşayım. Bu da gebersin. En azından kazandık. Ama ama çevirebilirler. Ha, turboyu boşa kullandım. Kazandık. Yine kazandım. Ne ne seçeyim şimdi? Şimdi ne seçeyim? Şimdi, şimdi ne seçeyim? Şimdi ne seçeyim?
Kazandı mı?
Hı hı.
Dol. Ve savaş topu.
Ben demiştim tek hesaplaşma. Oo, ay ha. Yendiler. Yapma lan. Ben ne diyorum sen ne yap?
Yapıyor bak.
Kimse şimdi topu alamadım ya. Geber. Ben gebermedi. Ben gebereceğim. Yakında ben gebereceğim. Lan ben. Lan. Yo. Şimdi ne yapacağımı biliyorum size.
Geberemedi. Ben kaleciyim. Çok güzel bir kaleci. Ve kaleci kaleci tutuyor topu ve gol atıyorlar. Kaybettim bence.
Bu bile.
Evet.
Edgar tek, tek hesaplaşma.
Oh, sonunda
Biraz.
İzlemiyorum.
Ee, neydi onun adı ya?
Şey nerede Melisa?
Şimdi başlıyoruz. Frank gelme lan. Bak gelme. Gelme demiştim ama ben sana. Kaybettim.
Oha.
Bir kere de
İstediğini seçiyorsun lan. Höst lan.
yapma lan. Eşşoğlu eşek. Ne seçeyim lan şöyle.
Bu arada tüm tokatlarımız yalancıktan.
Şunu dönüşüm atar mısın?
Hmm. Şimdi istediğimi seçeceğim. Şimdi istediğimi seçeceğim Melike. Arkadaşlar Melike gitti. Şimdi istediğim karakteri seçeceğim. Arkadaşlar inşallah sesim duymuyor. Öldüğümüz kesin. Şimdi arkadaşlar şuradan koltuğa sataşayım. Geber lan. Geberdi arkadaşlar. Şimdi şuradan. Hadi lan. Lan. Hadi lan. Yes. Oha.
Aha puha. Şimdi ne yapacağım biliyorum. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Fuat! Lan geberiyorum. Gebermedim. Topu uzaklaştırdım. Geri aldım. Şu Stu'ya vereceğim de. Gelsene Stu. Ya senin yüzünden. Neyse şuraya atayım bir. Şuraya geberttim. Lan. Sprout. Ben de sana atarım lan. İhuha Sprout'u geberttim. Lan atamadım. Sprout. Bana bir şey yapma lütfen.
Melisa niye kalkmıyorsun? Evet. Herkes üstü biliyor musun?
Lan hayır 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 lan. Gel. Lan geber. Senin yüzünden az kaldı gol yiyorduk. Lan ben geberiyorum. Git. Verme aferin sana. Lan gebersene. Heh, geberdim. Hangisini yapsam şunu yapacağım. Neyse en azından kazandık. Arkadaşlar şimdi şuradan neyse arkadaşlar. Hmm, şimdi ne gidiyor lan? Hmm, savaşıyor. Mal ya. Arkadaşlar şu an buradaki kim mal?
Sen.
Sana benziyorum işte. Neyse arkadaşlar. Ha, şimdi geberdik. Şimdi geberdik. Şimdi şimdi şimdi. İnşallah gebermeyiz ama. Ama geberdik. Ama inşallah geber. Bu da geberdi. Şu elimizi de alsak diyecektim. Alamadım, aldım. Almadım, aşağıları aldık daha doğrusu. Gol mü? Gol mü değil.
Yani geber. Yani bir gebermedim bas. Yüz kere ateş vurdum sana. Gebersene lan. Ha, şimdi sonunda geberdi. Yuha, tuzak yaptım sana. Tuzağıma düşmedi lan. Sadece turbom ona gitti. Lan ikiniz geberdiniz neyse. Yo, bunlar da bana tuzak yapmış. Ha Colt ya, ne yapıyorsun? Ha, ben de. Şimdi şuradan da vuralım. Geber. Yuh. Baz bile herkes hepiniz geberttim. Ben valla kalenin içinde duracağım. Kalenin içinde bekledim. Neyse arkadaşlar, burada videom, videomuz bitiyor. Bay bay.